Eyvallah. Beyler.
Geçmiş olsun.
Eyvallah Muhittin. Sağ olasın kardeşim. Eyvallah.
Geliyorum.
Abi ne oluyor?
Ortalık karıştı Meke. Çok fena karıştı. Ama sonuç aynı.
Eyvallah.
Selim. Oğlum sen sandalye çek yanıma gel. Emmi. Gelsene kardeş. Paşa. Buyur. Hasan. Hepimize yeşil oralet ver. Benden olsun. Hak ettik oğlum. Yanıma gel oğlum. Gel. Bitti sonunda. Bitti be. Hallettik. Kim bunlar? Bunun üstünde biri var diyordu. Onun adamları mı yoksa?
Hı.
Kim olduğunu hala bulamadın ama.
Fark eder mi bundan sonra?
Eder. Çıbanın başını patlattın sen. Kökü hala içeride. Kökünü çıkarmazsan gene baş verir. İlla ki verir. Ama çıkaracağız onu da evvelallah. Bulup çıkaracağız. Bu beladan kurtulacağız.
Evet Allah baba.
Yalnız bunun duyulması uzun sürmez.
Polis yakında kapınızı çalar. Bunu da bilin. Ona göre hazırlığınızı yapın. Metin, bunun adamları ne yapıyordur şimdi? Bir baksana.
Hemen sorduruyorum baba. Sus. Celasun sen gelsene.
Ağayı sen koruyacaktın. Ağayı koruyacağım dedin. Ağa öldü. Sen yaşıyorsun.
Çukura gönderiyordum. Biz gideriz, en azından o kurtulur dedim. Sen de oradaydın, ne olduğunu gördün. O arabaya ben de binerdim. Birlikte ölürdük, o kadar. Bir fazlası varsa kafanda, şunu yapsaydın ağa yaşardı dediğin, Celasun şunu yapaydın dediğin, o zaman sık.
Anladım, tamam. Cenazelerini almak istiyorlar baba. Ne diyelim?
Alsınlar tabii. Cenazeleri. Mesele değil.
Bizim mezarlığa gömmek istiyorlarmış.
Olmaz.
Olur.
Yamaç.
Sen bana demedin mi? Bitti. Emi gelsene bir saniye. Ablalar, bize bir dakika müsaade eder misiniz? Sadece bir dakika.
Hayrola Yamaç?
Bana yardım et.
Al canım senin olsun. Sen ne istersen.
Sen hani bana bir şey demiştin, hatırlıyor musun? Beni dipsiz bir kuyu bil.
Dedim. Evet. Sen taşı at yeter.
Bana yardım et.
Kahve koydum fincana, hele de bakın micana. Kahve koydum fincana, hele de bakın micana. Kör Olası gel Seyit, nasıl da kıydın bu cana, oy benim canım. Bir canım dünyalarda bir canım. Kör olası gel Seyit, nasıl da kıydın bu cana, oy benim canım. Mi canım dünyalarda bir canım. Mi can sen öleceksin, kabire gireceksin. Mi can sen öleceksin, kabire gireceksin. Dokuz tahta altını da ne hesap vereceksin, oy benim canım. Mi canım dünyalarda bir canım. Dokuz tahta altını da ne hesap vereceksin, oy benim canım.
Kızım, bir örtün var mı?
Mi canım dünyalarda bir can.
Oğlumu öldüren sonunda öldü. Şükür namazı kılacağım.
Gitti lan. Koskoca Vartolu Sadettin gitti.
Sadiş, Sadiş. Bunu okuyorsan ben gitmişim demektir. Ormanın içindeki o kulübede fokurdayan çayın sesiyle oğluma kitap okuyorum. Sen beni hep öyle hatırla eme. Sen beni hiç unutmadın. Bundan sonra da unutmayacaksın biliyorum. Oğlun olursa adını Salih koyma. Bahtı bana benzemesin. Ama şu ufacık hediyemi bir gün ona verirsen sevinirim Sadiş. Ah Sadiş.
Medet. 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 Ya bir bak Allah aşkına. Bunların soruları bitmiyor. Biliyorum kötüsün.
Ne var lan, ne var?
Ağa da öldü. Ağa da öldü. Şimdi ne yapacağız şimdi?
Ulan iki dakika yalnız bıraktık, altın gününe çevirmişsiniz be. Ne var, ne istiyorsunuz?
Abi, millet soruyor ne yapacağız diye. Ağa da gitti.
Kim ulan o millet? He? Oğlum, biz ne iş yaparız? Biliyorsunuz değil mi? Saadettin abiniz sizi yanına aldığında da biliyordunuz. Şimdi de biliyorsunuz. Bizim işimiz toz. Abimizden bunu öğrendik. Devam edeceğiz. Celasun, git konuş Koçovalılarla. Mahalleden bütün her şeyimizi taşıyacağız. Mahalle temiz. Bir tek bize burada kalmayı izin versinler. Etlilerine, sütlülerine karışmayacağız. Bize iki hafta versinler. Ondan sonrası toparlanırız. Zaten gideceğiz. Mahallede ota mota karışmak yok. Herkes işine bakacak. Şimdiye kadar ne kazandıysanız iki katını kazanacaksınız. Bu da benden size söz. Abi, sen ölmemişsin ki. Aha burada yaşıyorsun sen.
İki hafta çok. Bir hafta sonra terk edecekler Çukur'u.
Sen de. Sen de gideceksin.
Baba. Arkadaşla bir baş başa konuşabilir miyim müsaade edersen?
Konuşun bakalım. Ne konuşacaksanız. Çıkınca beni ara yalnız.
İdris. Kapıyı kapat. Nereden çıktı bu? Niye dağılmıyor bu herifler?
Medet'ten abi.
Emin misin Celasun?
Benim bir alakam yok abi. Olsa zaten burada olmazdım, ben sana adam gönderirdim.
Birileriyle konuştun mu herif?
Yok abi. Vartolu zamanında bir kere birileriyle konuşmuştu ama. Ben götürdüm. Ama ne kimle konuştuğunu görebildim, ne de konuştuklarını duyabildim.
Medet'ten eminsin ama değil mi?
Ben de anlamadım abi. Ruh gibiydi. Birdenbire.
Dünkü olayı gördüm. Barto'nun konuştuğu her kimse ipini de o çekti.
Anladım abi, anladım da. Medet gibi bir adamı adam yerine koyar mı abi böyle biri? Abi ben çıkmayacak mıyım?
Yok. Bir hafta başlarında duracaksın. Sessizce dağılmazlarsa ben dağıtacağım. Sonra sen geri geleceksin.
İdris babayı duydun.
Sen onu bana bırak.
Sen daha iyisini bilirsin abi. Eyvallah.